Herkese merhaba. Bugünkü videoda HTML yapısını tanıyacağız arkadaşlar. Başlık ve paragraf etiketlerini nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar, benim şu an arayüzüm boş. Gördüğünüz gibi ben burada bir tane de yani klasör oluşturdum. Klasörümün adı arkadaşlar HTML yapısı H1P etiketleri diye. Ben şimdi bunun üstüne bir kere basıyorum ve bu ok aşağı doğru bakıyor. Artık arkadaşlar yani bunun içindeyim. Buradan yeni dosyaya basıp ne yapıyoruz arkadaşlar? Index.html deyip enter deyip dosyamın içine girdim. Şimdi burası boş bir arayüz. Ben shift ünlem dediğimde Emmet sayesinde hazır kök kodlarım geliyor zaten. Bunlar şu an benim kök kodlarım. Temel yani. Document kısmını sileyim. Şimdi arkadaşlar burada hemen bir kısaca neyin ne olduğunu anlatayım. Ünlem doctype HTML nedir? Arkadaşlar bu satır yani bu kod tarayıcıya HTML kullandığımızı belirtir. Şu UTF-8 kısmını, charset kısmını anlatayım. Arkadaşlar bu da tüm dünya dillerindeki karakterleri destekleyen geniş bir kodlama standartıdır. Öyle diyeyim size. Türkçe karakterler işte Ç'ydi, yumuşak G, Ü, Ş gibi özel karakterlerin doğru şekilde görüntülenmesini sağlar. Şu arkadaşlar viewport kısmı, yani şu kod bloğunu anlatayım. Bu arkadaşlar sayfanın farklı cihazlarda yani telefon, tablet, bilgisayar gibi farklı farklı tarayıcılarda nasıl görüneceğini ayarlayan bir özelliktir diyebilirim. HTML zaten bizim sayfamızın yani kapsayıcı görevini görüyor ve onun içinde yazıyor bunlar da fark ettiyseniz. Yani bunun tabiri de arkadaşlar hani sayfamızın tamamını kapsar. Tüm içerikler bu etiketlerin içinde bulunur. Head var arkadaşlar. Head etiketim var. Head kısmı ise sayfanın başlık bilgilerini ve meta verilerini içerir. Bakın zaten head kısmı burada açık ve içinde benim burada başlığım var ve meta verileri var arkadaşlar. Mantık çok basit. Body kısmı ise arkadaşlar şöyle diyeyim, kullanıcının tarayıcıda göreceği tüm içerikleri burada gösteririz biz. Burayı şöyle uzun tutalım. Mesela uzun tutalım arkadaşlar. Madem başlık konusuna değineceğiz. Örnek veriyorum H1 yazdım. H1'in de içine geldim. Örnek veriyorum adımı soyadımı yazdım ben Enes Cansever diye. Şimdi ben buradan sağ tıklayıp Open with Live Server dediğimde arkadaşlar şurayı kapatalım. Bakın H1 benim başlığım burada şu an body kısmının içine yazdım ve tarayıcımda şu anda gözüküyor kendisi. Madem yeri gelmişken bu HTML'in temel yapısını anlatmışken başlık etiketlerine giriş yapalım. Arkadaşlar başlık etiketlerimiz, şunu şöyle kopyalayayım. 2, 3, 4, 5 ve 6 tanedir. Toplamda o kurduğumuz author name tag etiket sayesinde şunları hızlı hızlı değiştirebiliriz.
ve 6. Şimdi bakalım sayfamızda neler değişmiş. Birincisi en kalınını görmüştük. Dönüp baktığımızda arkadaşlar 1'den 6'ya kadar incelmiş. Bu önem sırasına göre arkadaşlar H1 en kalını, en önemlisi gibi düşünebilirsiniz. H6 ise en ince. Bu sıralama bu şekilde gider. Yani H1 arkadaşlar sayfamızın ana başlığıdır. SEO açısından en önemlisidir. H2 ise alt başlıklar için kullanılır. Şunu da şöyle göstereyim. Alt başlıklar için kullanılır arkadaşlar. H3 ve H6 ise daha küçük alt başlıklar için kullanılır arkadaşlar. SEO nedir dersek yani kısaca hemen değineyim. Bu da arkadaşlar hani SEO'da şöyle diyeyim. Yani tarayıcı dili, yani Google açısından şöyle bir şurada şey yapalım. Google açısından önemli diyebiliriz. Arama motorları, evet aynen aklıma gelmedi. Arama motorları optimizasyonu diyebiliriz. Yani bizim girdiğimiz içeriğin anlamasına ve kullanıcıların da sitemizi bulup etkileşimine geçmesi, ziyaret edip etmeyeceklerine karar vermelerine yardımcı olur demiş. Burada doğru. Örnek veriyorum. Ben burada şu an H1 kullandım. Bu SEO için uyumlu. Yani şu an bunun tarayıcı bir başlık olduğunu anlıyor arkadaşlar. Bu anlamda yani kabaca SEO budur. Önemlidir. Yaptığımız sitelerin, yaptığımız işlerin hani uyumlu olması, arama optimizasyonlarında, arama motorlarında uyum sağlaması önemli bir şey. Başlık etiketler arkadaşlar bu şekilde. Şöyle bir yorum satırı oluşturayım ben. Ünlem deyip iki tane tire koyduktan sonra da açılış ve kapanışı, yani sadece açılışı yapıyoruz. Kapanış zaten kendisi yapıyor. Bunun içine geldim mesela ne yazayım? Başlık etiketleri yazdım. Şimdi arkadaşlar buraya yazdım da bunu mesela buradan şurayı kapatalım, işimiz kalmadı. Sağ tıklayıp inceleye bastığım zaman bakın zaten burası eşittir benim HTML sayfam. Bunu hemen ispatlayalım. Mesela şurada body yazıyor. Bakın body yazıyor şu an. Yakınlaştırayım. Body'nin içine bir kere tıkladığım an zaten şu anda burada arkadaşlar fark ettiyseniz benim yazdığım içerik zaten burası. Yani body'nin içi zaten. Burada da şu anda body'nin içindeyim. Başlıklarım H6'ya kadar ve bir yorum satırım var. Yalnız hani H1'e geldiğimde mesela bakın burada hemen kendini gösteriyor. H2'ye geldiğinde gösteriyor. 6'ya kadar kendini gösteriyor da yorum satırım nerede diyeceksiniz. Arkadaşlar yorum satırları Tarayıcıda gözükmezler. Bunu kullanıcı göremez. Anca incele kısmında kendini gösterir veyahut da VS Code'un içinde kendini gösterir. Önemlidir. Yorum satırını kullanın. Kullanmalıyız da bol bol. Neyi nerede yazdığımız zaman hani örnek veriyorum burada çok böyle bir kod bloğu vardır. 100 satırlık, 200 satırlık fark etmez. Yorum satırlarıyla bunu açıklayabiliriz. Veyahut da bizim projemizi bizden sonra yazan, onun üstünde geliştirme yapacak olan diğer geliştiricinin işi de kolaylaşabilir yorum satırı sayesinde. Benim kullandığım temadan ötürü rengi böyle gri. Herhangi bir tema kullanmayan için rengi yeşil olacaktır. Sorun yok yani. Bu arkadaşlar bizim başlık etiketlerimiz en kısacası budur. Zaten başka da yoktur. H6'ya kadar. Ben şimdi şu yorum satırını CTRL-C yaptım. Aşağı indim. CTRL-V yaptım. Bunun içindekini siliyorum. Ve buraya arkadaşlar paragraf etiketi yazıyorum. Paragraf etiketinin içine indim. P yapıp enter dedim. Şöyle paragraf etiketinin kısaltması P. Basıp enter yaptığımızda paragraf etiketinin içine girmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunun da içine diyelim geldim. Şöyle 10 kelime mesela lorem 10 dersem bana rastgele 10 kelime oluşturur. Lorem 10 dedim mesela şimdi 10 kelime oluşturdu. İstersen 50 derim, 50 kelimelik oluşturur. Tarayıcıda baktığımız zaman arkadaşlar burada bir paragrafım var. Bunun kullanımı istersek biz bunu böyle kullanırız arkadaşlar. İstersek de mesela gene paragraf deriz. Bir kere daha enter yapıp içine gireriz. Ve gelip buradan lorem 50 derim. Açılış yukarıda, kapanış aşağıda. Gayet net ve sade bir şekilde de kullanabiliriz. İkisi de olur. Genelde böyle içerisine az içerik gireceksek eğer böyle mesela başlık tarzında bunu ayırmaya gerek yok da içerisine uzun bir şey yazacaksak div ile falan işimiz varsa yani div'in ne olduğunu bir sonraki dersimizde göreceğiz zaten. Hani HTML serimizde bol bol kullanacağız. Anlatacağız tabii ki de. O zaman daha da iyi anlayacaksınız zaten. Bu şekilde de kullanılabilir. Aklınızda bulunsun. Bunun dışında arkadaşlar başka bir şey yok. Yani başlık etiketleri ve paragraf adı altında başka bir şey yok. Bu videoda diyelim HTML'in temel yapısını, başlık etiketlerini ve paragraf etiketini öğrendik. Bunlar arkadaşlar web geliştirme için önemlidir. Bir sonraki videoda daha fazla HTML etiketi öğrenmeye devam edeceğiz. Videoların süresi çok uzun olsun istemiyorum. Hani hızlı anlatmak istemiyorum ama mümkün oldukça elimden geldikçe hani değinilmesi zaruri olan en önemli yerlere değineceğim. Bunu zaten ilk videoda da söylemiştim. Çok uzun uzun tutmak istemiyorum çünkü insanlar sıkılıyor haliyle. Hani insanlar benim videoma girip öğrenmek istediğini hızlı bir şekilde öğrensinler istiyorum ben. Bu benim için önemli bir şey. Tek gayem bu diyebilirim yani.
Yani takipçi sayısının, izlenme sayısının pek benim için bir önemi yok. 3 kişiye değinebilsem, 5 kişiye değinebilsem, benim anlattığım bir şeyden 5 kişi yani faydalansa ben çok mutlu olurum. Öyle düşünebilirsiniz. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.